N T V Spor. Domenec Torrent forvet tercihini yaptı. Galatasaray Teknik Direktörü Torrent, derbide kimi santrforda oynatacağını belirledi. Hürriyet gazetesinin haberine göre İspanyol çalıştırıcı, sakatlığı büyük ölçüde geçen Mısırlı futbolcunun yetişme ihtimali olsa da Fransız golcüden vazgeçmiyor. Fenerbahçe maçında Bafetimbi Gomis, on birde oynayacak. Mostafa Mohamed ise kulübede bekleyecek. Galatasaray Teknik Direktörü Domenec Torrent, Fenerbahçe maçının kadrosunu bugün netleştirecek. Torrent, sakatlığı büyük ölçüde geçen Mostafa Mohamed'in yetişme ihtimali bulunmasına karşın forvette Bafetimbi Gomis'ten vazgeçmeyecek. İspanyol teknik adam, bu tür büyük maçlar konusunda çok daha deneyimli olan Fransız futbolcunun gol noktalarında Mohamed'dan daha başarılı olacağı görüşünde. Dünkü antrenmanın bir bölümünde takımla çalışan Kerem Aktürkoğlu, bugün de idmana çıkar ve kendisini iyi hissederse ilk on bire alınacak, oynayamazsa Emre Kılınç veya Barış Alper'den biri kanatta forma giyecek. Rumen kanat oyuncusu Morutan ise yabancı sınırlaması nedeniyle maça yedek kulübesinde başlayacak, ihtiyaç duyulduğu takdirde oyuna girecek. Sakatlığı nedeniyle son iki maçta forma giyemeyen Norveçli sağ bek Omar'ın da Kadıköy'deki derbide ilk on birde çıkması bekleniyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.